Kondu. Kim oyununu bir şey izleyeceğim ya. Adam bir şey attı bana. Donationla bir şey attı oğlum. Tamam tamam şey. başla. Oh. Sen başlat kanka. Adam bulamıyorsan direkt başlat. CSGO sevdası. Sonra o gayeler ya. You edit. Böyle yazsam çıkıyor mu acaba? CSGO sevdası. Kanka direkt çıksın da oradan. Tamam. Hemen bulayım şimdi. Şöyle aratsam. Bu mu? Değil. Beni bir Rus gacı çağırıyor ama. Selam söyle. Hmm, kendim girip tutuyorum. Kendisi gelmiyor ya. Siz başlatıverin kanka ben şu videoya gireyim isteyeyim. Bir saniye. Bir arkadaşı bekliyorum sanırım gelebilecek. Aa, yanlış tuşa bastım <laughs> ama da. yayını kapatıyordum ha. Geldi mi kanka Buradayım kanka iyi yayınlar. Kanka Berat kim? Berat benim kanka. Haydar kim? Aliye. benim göbek adı kanka. Göbeğinin ha. Göbeğinin adı ne? Nasıl? Göbeğinin adı ne? yılansın. Ha. <laughs> kadar derin yani. Ne yapıyorsun lan bu? Ha kameramı kapatayım beyler. Aha bu ne lan? <laughs> <Ben başaramadım gülüyor> <ya>. Neyi başaramadın? <laughs> <takımıza> <laughs> ne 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 şaka lan şaka. Gül diye. Yok geziyorlar. <laughs> Ya oyun burada bulunur mu ya? İlk defa güzel bir edit izliyorum kendime yapılmış. <laughs> madıklarımı niye koydun lan göt Sonunda böyle ayarında bir video ya. Son bir ayar var videoda yani. Helal helal